Türkiye'nin ikinci yüz nakli hastası Cengiz Gül, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeydi. 2 yıl sonra gerçekleşen ziyaret sırasında heyecanı gözlerinden okunuyordu. Sağlığı çok iyi olan Cengiz Gül, en büyük hayalini gerçekleştirdiği için de çok mutluydu.
Şu anda mutluyum. Yani yüzüm düzeldi tamamen.
Yeni yüzüyle ve yeni hayatıyla başkente geldi, genel kurul çalışmalarını izledi.
Herhalde en çok yapmak istediğim şey de buydu. Rahatça dolaşmak.
Dün meclisin çok özel bir ziyaretçisi vardı. Türkiye'nin ikinci yüz nakli hastası Cengiz Gül.
Parti başkanlarının, işte başbakanlarımızı yani çocukluğumdan beri takip ederim.
2 yıl sonra yeni hayatıyla bir hayalini daha gerçekleştirdi Cengiz. Genel kurula girdi. Türkiye'nin yönetildiği yerde olmaktan ötürü heyecanlıydı. Üstelik nakil sonrası yüzünün durumu da çok iyiydi.
Herhangi bir yüz kaslarımda ya da hislerimde sıkıntı yok. Yani gayet iyi. Hatta çok iyi olduğunu söylüyorlar.
Cengiz Gül çok mutlu, sağlığı yerinde. Üstelik hayallerini de bir bir gerçekleştiriyor.
Şu anda mutluyum. Yani yüzüm düzeldi tamamen. Herhangi bir yüz kaslarımda ya da hislerimde sıkıntı yok. Şu an çok rahatım bu konuda. İstediğim yere gidiyorum, çıkıyorum. Hani dikkat çekmiyorum. Yani o kötü görüntü gitti.